Öcalan Komisyonu çerçevesinde terör örgütü lideri Öcalan'la görüşmeler sürdürülüyor ve şimdi gelinen aşamada komisyonun bazı üyelerinin İmralı Adası'na giderek Abdullah Öcalan'ın taleplerini dinlemesi aşamasına gelinmiş bulunuluyor. Önümüzdeki süreçte anlaşılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni temsilen bazı milletvekilleri İmralı'ya Öcalan'ın ayağına gidecekler. Ama daha bu heyet Öcalan'ın ayağına gitmeden ne yazık ki İstiklal Harbi vermiş bir meclisin çatısı altında bir partimsi yapının grup salonunda terör örgütü elebaşısı lehine sloganlar atıldığını, adının bağırıldığını Türk milleti ağır bir endişe ve üzüntüyle müşahede etti. Ve ne yazık ki siyasetten bu hadsiz, hukuksuz ve Türk milletine hakaret anlamını taşıyan, terörle mücadelenin şehitleri ve gazilerine hakaret anlamını taşıyan çığlıklara gereken tepki gösterilmedi. Ben bugün Zafer Partisi Genel Başkanı olarak DEM Parti ve o gün o rezalete yol açan kişilerle ilgili suç duyurusunda bulunarak savcıları, Cumhuriyet savcılarını göreve çağırdım. İlk gün Zafer Partisi olarak terörle müzakerelere karşı çıktığımızı, terörle ancak mücadele edilerek gereken sonucun alınabileceğini söylemiştik. Bugün de bunu söylüyoruz ve bu görüşümüzü Türkiye'nin değişik yerlerinde panellerle ve konferanslarla Türk milletiyle paylaşıyoruz. Önümüzdeki günlerde de Denizli'de, Manisa'da, Aydın'da yapacağımız panellerle Türk milletine Öcalan Komisyonu'yla kurulan tuzağı anlatmaya devam edeceğiz.